Bugün pazarda çok bir şey yok. Geldik ama bakalım bir şeyler alacağız. Şu kılıf var. Ondan sonra burada. Bu ne lan, kırık. Bu olmaz. Maket mi bu?
Yok, hepsi orijinal. Yedek parçalar, telefon.
Dayı nasıl hepsi orijinal? Paramparça olmuş hepsi. Bu ne? Çalışıyor mu bu?
Yani onun garantisini veremem.
Hırsızlık malı gibi dayı bu.
Yok.
Ne kadar bunun fiyatı?
4000 lira olur senin için.
4000 lira mı? Hem garanti vermiyorsun hem 4000 lira mı istiyorsun dayı telefona?
4000 liraya eski telefon mu var?
Yok. Ben buna 500 lira veririm. Bak sosyal medyada içerik üretiyorum. Bunu tutacağım, takipçilerime hediye edeceğim.
Tezgahında reklam olur diye 1000 lira olur.
Yok, 1000 lira olmaz. 700 lira. Vereceksen ver, yoksa gideceğim.
750 olsun, ikimizin de gönlü olsun. Helal hoş olsun.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar bunu aldık ama ben pek güvenmiyorum. Birazdan bakacağım, çalışıyorsa, çalıntı malıntılıysa da götüreceğim karakola teslim edeceğim. Arkadaşlar herkese selam. Bit pazarından almış olduğumuz telefonu şöyle açtık. Kendi iCloud'umu girdim buna ben. Şu anda çalışıyor. Herhangi bir problem yok. Yorum atan bir kardeşimize bu iPhone 3 Pro Max'i hediye göndereceğim.